Amacım dört.
Hayır.
Biz
Arkadaşlar YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Bravo. Kanka korkuyorum ben.
Ya salak mısın?
Ee, bugün daha önce çekmiştim gerçi yine çanta videosu ama bunlar beni güldürdüğü için video atmak istemedim. Gördüğünüz üzere mastektomi ameliyatı oldum. Çok fazla yüksek sesle konuşamam çünkü bu beni çok kastırıyor. Ayrıca bu iki yanımda da direnler var. Görmeyin. Rahatsız olursunuz diyerekten de göstermek istemiyorum. Ee, mahkeme kararıyla ne oldu? Mahkeme kararıyla mastektomi ameliyatı olamadım. Bunun sebebini şu an açıklamaktan yana değilim. O ses çıkıyor mu artık acaba? Ee,
Ya benim çantama bunu niye koydunuz ya?
teşekkür ederim.
Bunu niye koydunuz?
Şu an video çekiyorum hanımefendi.
Biliyorum, kapa çeneni diyor.
Kapa çeneni diyorum.
Kapa çeneni.
Ee, neyse bunu daha sonra açıklayacağım size. Şu an paylaşma taraftayım. Özelde olmak istediğim bir doktor vardı. iki bin on dokuzdan beri onda oldum. Kendisini paylaşmamı istemiyor. O yüzden nasıl bak. O yüzden söylemeyeceğim. Ee, fiyatı da söylemeyeceğim. Çünkü fiyat artışı oluyor. Şey oluyor. Onun haricinde e, salı günü ameliyatı oldum. Çarşamba günü çıkışım oldu. İşte dün geldim hastaneden. Bugün evdeyim. Büyük ihtimalle direnlerin ne zaman çıkacağı bilmiyorum. üç hafta korse kalacakmış. Direnlerle yaşamak çok zor. Çok endişe duyuyorsun. Sigara yaklaşık yirmi gün yasak. Alkolü Allah bilir artık bilmiyorum. Onun haricinde bu şekilde. Ee, bunun sonrasında nasıl hissettiğimle ilgili bir de ekstra çektim ama şu an hiçbir şey hissetmediğim için aç aç. Şu an hiçbir şey hissetmediğim için bir şey diyemiyorum. Şaşkınlık içerisindeyim. Kabul edememek içindeyim. Ee, bunu nasıl başardım konusunda herhangi bir düşüncem yok. Mememi aldırdığıma dair ben nasıl mememi aldırdım? Aldırabiliyor muydum? Bunu nasıl başardım bu konuda hiçbir fikrim yok. Bir şey diyemiyorum. Hala inanasım gelmiyor. Hayal gibi geliyor.
O yüzden şu an bu korse olduğu için de pek bir şey hissedemiyorum açıkçası. Ee, ama fotoğraf pansuman yapıldığında, açıldığında arkadaşımdan çektiğim kadarını görüyorum. Ya da meme alınmış halini görünce ameliyattaki o halini görüyorum. Çok şaş, değişik bir duygu. Güzel bir duygu. Ee, umarım bu duygu herkes, isteyen herkes yaşayabilir. Benim biraz sorunlu geçti. O yüzden biraz kötü hissediyorum kendimi. Ben ikinci kez operasyon geçirmek durumunda kaldım. Ee, onun haricinde gayet iyi bir operasyonum geçirildi. Bazı durumlar yaşadığım için geçirdim. Normalde geçirmek gibi bir şeyim yoktu. Neyse, bunu paylaşmak istemiyorum. Ee, doktorumdan da memnunum ama kendisini sevmediği için paylaşmıyorum. Ee, İzmir'de oldum ameliyatımı. Özelde oldum. Onun haricinde mahkeme kararım kaldı sadece bir tane isim hakkımı kazanmıştım. İsim hakkı kazandım. Kimliğim kaldı. Kimlik için de umarım istediğim şekilde ilerler ve bu yazıda geçen sene vermiş olduğum kendime söz vardı bir tane. Ee, onu başarmış bir şekilde tatile çıkarım ve tatilimi yaşarım Meriç Aras Karakoçoğlu olarak. Ee, bu videonun devamı elbet gelir. Yani meme aldıktan sonra, yani korse çıktıktan sonra ya da direnler çıktıktan sonra daha detaylı anlatırım. Ama şimdilik bu kadar bir kısa bir e, bilgi aktarımı olarak da görebilirsiniz. Videomu bu şekilde sonlandıracağım. E, bu karmaşık duygumu sizlerle paylaştım. Gururluyum, mutluyum ama şoktayım da. E, çok kasıntı duruyorum bir de. Yani değişik böyle gömlek giyiyorsun, binder varmış gibi böyle düz seni. O duygu henüz yaşamadım böyle dokununca göğsümü böyle. Çok garip bir duygu. Korse aşırı sıkı yani de. Buranda memen yok ya böyle. Düz burası. Çok güzel. Göbeğin falan ortaya çıkıyor. Şaşkınlık. Ee, sadece kol altlarımı, kollarımı fazla kaldıramıyorum. Bunlar yasak. Ee, ameliyatla ilgili ekstra bilgi olarak iki saat falan sürdü galiba. Ben çok hatırlamıyorum. Ee, işte çok soğuktu. Ameliyattan sonra genelde kusma, mide bulantısı, tükürük bezi, üşüme, titreme gibi şeyler oluyor, belirtiler oluyor. Benim bir öncekisinde de çok az midem bulanmıştı. Ama genellikle üşümeydi. Bu sefer çok fazla üşüdüm. Çok çok üşüdüm böyle. Ve üş, titrerken yok olacakmış gibi hissettim. Bu şekildeydi. Ee, ikinci anestezimde bir de lokal anesteziyle yaptılar. Ee, yemek yediğim için. Te, e, normal anestezi, genel anestezi veremediler. O zaman soğuğu iliklerime kadar hissettim. O çok kötü bir şeydi.
Bu şekilde e, doktorumun iyi olmasından da kaynaklı olarak da güzel bir operasyon geçirdiğimi düşünüyorum. E, korse açılmasına daha var ama direnlerim çıktıktan sonra e, görmek isterim açıkçası kendimi. Çünkü ameliyat, yani dün gördüm en son pansuman yapıldı. Pansuman yapılırken bakıyorsun da göremiyorsun. Böyle aşağı bakıyorsun. Ama çok da aşağı bakamıyorsun. Başın dönüyor. Kötü oluyorsun falan. Direnlerle zaten oturmak kalkmak çok sıkıntı. Şu yanlardan giriyor çıkıyor. Çıkar mı eder mi bir şey olur mu korkusu yaşıyorsun. Dışarı çıkamıyorsun. Dışarıda insanlar garip bir bakış atıyor. Neye bakıyorsun kanka yani? Yazık bakış atıyorlar hani. Bunu da istemiyorum. Bir an önce direnlerden kurtulmak istiyorum. Korseye bir tık bir tık razıyım. Bin lira olarak düşünüyorum. Ama direnlerden tamamen çıkmak gitmek istiyorum. Direnler çok felaket bir duygu. Ee, beni artık memesiz göreceksiniz. Üstsüz göreceksiniz. İnşallah. Ee, bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için ya da dinlemediyseniz de izlediğiniz için, izlemediyseniz de açtığınız için, açmadıysanız da nereden biliyorsun bu videoyu deyip e, daha güzel videolar atmaya ümit ediyorum. Daha güzel vloglar çekmeye ümit ediyorum. Şimdiden kendinize iyi bakın. Esenle kalın, hoşça kalın. Görüşürüz.